Haman ve Eski Mısır yazıtları.
Kuran'da Firavun'la birlikte adı geçen kişilerden biri Haman'dır. Haman, Kur'an'ın 6 ayetinde Firavun'un yakın adamlarından biri olarak bildirilir. Buna karşılık Muharref Tevrat'ta Hz. Musa'nın hayatını anlatan bölümde Haman'ın adı hiç geçmez. Kur'an'da yer alan bu bilgi asırlar sonra arkeolojik bulgularla desteklenmiştir.
18. yüzyıla dek Eski Mısır dilinde yazılmış kitabelerin ve yazıların okunması mümkün değildi. Çünkü Eski Mısır dili hiyeroglifti ve yüzlerce yıl önce bu dil unutulmuştu. Eski Mısır hiyeroglifi 1799 yılında Rosetta Stone adlı M.Ö 196 tarihine ait bir kitabenin bulunmasıyla çözüldü. Hiyeroglifin çözümüyle çok önemli bir bilgiye daha erişilmiş oldu. Haman. Haman ismi gerçekten de Mısır yazıtlarında geçiyordu. Üstelik aynı yazıtta Haman'ın Firavun'a olan yakınlığı da vurgulanmaktaydı. Tüm yazıtlara dayanılarak hazırlanan Yeni Krallık'taki Kişiler Sözlüğü'nde ise Haman'dan taş ocaklarında çalışanların başı olarak bahsediliyordu. Ortaya çıkan sonuç önemli bir gerçeği ifade ediyordu. Haman, aynen Kur'an'da geçtiği gibi Hz. Musa zamanında Mısır'da yaşayan bir kişiydi. Kur'an'da bahsedildiği gibi Firavun'a çok yakındı ve inşaat işleriyle ilgileniyordu. Kur'an'da Firavun'un kule yapma işini Haman'dan istemesine haber veren ayet, bu arkeolojik bulguyla tam bir uyum içindedir. Firavun dedi ki, ey önde gelenler! Sizin için benden başka ilah olduğunu bilmiyorum. Ey Haman! Çamurun üstünde bir ateş yak da bana yüksekçe bir kule inşa et. Belki Musa'nın ilahına çıkarım. Çünkü gerçekten ben onu yalancılardan biri sanıyorum. Eski Mısır yazıtlarında Haman'ın adının bulunması, Kur'an'ın Allah katından indirilmiş olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Kur'an, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı devirde ulaşılması ve çözülmesi mümkün olmayan tarihi bir bilgiyi mucizevi bir şekilde bizlere aktarmıştır.